وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allah Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân ilâ âhiril âyâ. Sadakallâhul azîm. Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Etâkum Ramazanu şehrun mübarekun feradallahu azze ve celle aleyküm siyâmehu tüftehu fîhî ebvâbul semâi ve tuğlebu fîhî ebvâbul cehîm. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem müminler, rahmet ve mağfiret ayı Ramazan-ı Şerif'in gölgesi üzerimize düştü. Önümüzdeki Perşembe günü bu kutlu ayın ilk gününü idrak edeceğiz. Yani Perşembe günü oruçlu olacağız, çarşamba günü teravih namazı başlayacak.
Ramazan-ı Şerif bize Kur'an-ı Kerim'le gelir. Yüce Rabbimizin buyurduğu üzere Ramazan insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun apaçık delilleri, hak ile batılı birbirinden ayıran ölçü olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Evet, hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim yolumuzu aydınlatır. Gönüllerimize şifa, dertlerimize deva olur. Kur'an bize, bizi şereflendirir, kötülüklerden bizi korur, ahlakıyla bizi süsler, cömertliğiyle bize ikramda bulunur. Şefaatiyle bizi cennete dahil eder. Aziz müminler, Ramazan-ı Şerif bize oruçla gelir. Oruç bedenimize sıhhat, ruhumuza sekinet, hanelerimize huzur getirir. Oruç bizi terbiye eder. Cenab-ı Hakk'ın rızasına yakınlaştırır, kalplerimizi günah kirlerinden arındırır. Bizi takvaya ulaştırır. Yüce Rabbimiz bu hususta bize şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki takva sahibi olursunuz. Aziz müminler, Ramazan-ı Şerif bize rahmetle gelir. Birlik ve beraberlik ve kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma hatırlatır. Ramazan-ı Şerif yetimiyle, öksüzüyle, zenginiyle, fakiriyle, gencisiyle, yaşlısıyla ve çocuğuyla bizlere ümmet olmayı arzular. Bizi akrabalarımız, komşularımız ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimizle hemhal eyler. Aramızdaki sevgi ve dostluğun pekişmesine katkı sunar. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Birbirinizle ilgi ve alakayı kesmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize haset etmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Kıymetli müminler, Ramazan-ı Şerif bize bereketle gelir. Günahların bağışlandığı sahurla, teheccüdle seherlerimiz nurlanır. Gün boyu okunan mukabelelerle gönlümüz huzura erer. Ülfet ve muhabbetin kaynağı iftar sofralarıyla evlerimiz, ailelerimiz birlikte coşkuyla eda ettiğimiz teravih namazlarıyla camilerimiz şenlenir. Alın teriyle elde ettiğimiz helal kazançlardan verilen sadaka, fitre ve zekatlar kardeşliğimizi pekiştirir. Aziz müminler, Recep ve Şaban ayı regaibiyle, miracıyla, beratıyla bizleri nasıl Ramazan-ı Şerif'e hazırladıysa bizler de evlerimizi, iş yerlerimizi, camilerimizi ve sokaklarımızı Ramazan-ı Şerif'e hazırlayalım.
İyilik kapılarımızı sonuna kadar açalım, gönüllerimizi birbirine yaklaştıralım. Kur'an'ın ilahi mesajlarını hayatımıza yansıtalım. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in hikmetlerini kuşanalım. Bu vesileyle şimdiden Ramazan-ı Şerif'i tebrik ediyoruz. Hutbemizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifiyle bitiriyorum. Mübarek Ramazan ayı geldi. Yüce Allah bu ayda size oruç tutmayı farz kıldı. Bu ayda cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil alem kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kurel Kur'an festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billah, bismillah. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Te'azimen linnebi ve tekrimen li fekhamet şan şerefi safi fekal. Ve kâle azze ve celle min kaile muhbira ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli. Allahümme barik lana. Allahümme ansurna ala sıratı ve aktub lana واكتب الصحة والسلامة علينا وعلى إخواننا من أمة محمد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Allahu Ekber, Allah.